Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Civcivlerimiz maşallah var. Bugün dördüncü günleri. Bunlar köy civcivleri arkadaşlar. İsteyen olursa sahiplendirme yapacağız. İçinde maviciler de var. Astrolop da var. Şu astrolop. Maşallahları var. Çin bıldırcınlarımız. Her gün yirmi yirmi beş tane yumurta alıyoruz. Her gün sürekli yumurtluyorlar. Hatta yumurtaları da burada. Taze. Bizde en fazla kuluçkalık veya çin bıldırcını yumurtası bir hafta bekliyor arkadaşlar. Çünkü verdiğimizi veriyoruz, vermediğimizi makineye atıyoruz. Buradaki bıldırcınlarımız bayağı büyüdüler. Güzelce bir boyattılar. Bak ya, eşek sıpasına bak. Girmiş içeri. Kum gibi eşiniyor. Burada yavru çinlerimiz var. Bazıları hızlı boyattı. Evet. Şöyle yakınlaştıralım. Bunlardan da sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa benimle iletişime geçebilirler. Bunlardan da sahiplendiririz. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar bunlar da. Buradaki yemelik yumurtamızı toplamamışım. Unutmuşum. Diğerlerini toplayınca bunları görmedim herhalde. dört, sekiz, dokuz tane. Bunu da şimdi yumurtlamış muhtemelen. Bunu da neyse yemelik koyalım. Bu kuluçkalık. Bu çift sarılı. Bu da çift sarılı. Videodan görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı büyükler. Aha, bu bir tanesi buraya sıkışmış. Yuh be. Zor kurtardık. Ha, Allah'tan videoda gördük. Bayağı bir tombul gidiyordu. Şurada da bir tane yemeliğimiz var.
Ben sıpalar sizi, sıpalar sıpalar. Şöyle kapısını açayım da. Maşallah. Çok tatlılar ya. Ye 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 ye. Yerim ağzınızı, yerim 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 yerim. Bakayım kursakları dolu mu? Dolu. Maşallah. Herhangi bir yemelerinde sıkıntı yok. Bunun içinde de üç tane ispenç yavrusu var. Sıfır boy. Bak şu girmiş suluğun içine. Gerçi su yok ama. Onun içinde rahat ediyor demek ki. Onun içine girmiş. Şu ana kadar bir ölüm olmadı. Şükür. Şunun sürmelerine bakın arkadaş ya. Maşallah. Biraz da yavru köpeklerimizle diğer köpeklerimizi göstereyim. Onların da yemini suyunu verdik. Şu Lady'nin gözüne ne olmuş? Lady? Kızım ne oldu? Ha, bir şey yok. Suratı yarı oldu onun. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Yavru köpeklerimiz nerede? Şuralarda, aa, oradalar. Gel, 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 gel. Sürekli gidip oralarda geziniyorlar. Bunlar da bayağı bir boy attı. İkinci gençlik aşılarını da vurduk. Gel, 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 gel. Babası, babası, babası. Yerim seni ben, yerim kızım, yerim, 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 yerim. Gel aslanım, gel. Oğlum, siz ne geziyorsunuz oğlum? Lan, lan, lan. Maşallahları var. Karınları doydu. Şimdi yemeklerini falan verdim bunların da. Oğlum. Oğlum. Lan lan lan, elimi mi ısıracaksın? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Lan montumu ısırma lan, montumu ısırma lan, montumu ısırma. Zırttı o. Aynen aynen aynen. Bunları bayağı bir kurtardık. Kendilerine geldiler. Maşallahları var. Bir tanesini sahiplendireceğiz. Muhtemelen şu pembe tasmalı olanı bu kızımı sahiplendireceğim.
Bak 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 bak. Şimdi diğer bıldırcınımızı da göstereyim. Bunların camını falan açtım. Evet. İçerisi serin, bunlar için yeterli. Şu ışığı da açayım. Çok bir faydası olmadı ama olsun. Altlarını falan dün temizledim. Yani aha bir günde bu kadar çıkıyor. Yarın yine temizleyeceğim. Şu anlık bunların dışkısı çok büyük olmadığı için iki günde bir temizliyorum. Erkeklerimiz bayağı bir geliştiler. Dişilerimizde daha kılavuz yok. Şimdi yemlerini de vereceğim. Sabah verdim, öğlen de vermiştim. Bitmiş. Akşam aç kalmasınlar. Sabah zaten erken kalkıyorum. yedi gibi kalkıyorum. O zaman veriyorum. Evet. Şöyle. Bazılarında var, bazılarında yok. Bazıları nedense çok yemiş. Bazıları az yemiş. Daha eşlemeler olmadı. Şu an tüy dökümündeler. Görüyorsunuz. Yaklaşık bir haftaya kadar tüy dökümü bitecek bunların. Evet. Tüy dökümü bittikten sonra yavaş yavaş kılavuz atmaya başlayacaklar. Buradaki Ukraynalarımız da, Ukrayna ve Kıbrıslarımız bayağı bir büyüdüler. Güzel güzel kendilerine gelmeye başladılar. Yemlerimiz tabii ki çuval çuval aldık. Bunların içinde dişi yoktur. Ayırmıştık ama bunlara yine de gözden kaçan varsa diye her ihtimale karşı kontrol ediyoruz. Aha da bir tane şurada dişi var. Tabii ki o dişiyi yakalayayım ben. Çık bakayım, çık. Evet. Bunu en üstte bir dişi eksikti. Bunu en üste atacağım. Evet. Orada bir tane daha dişi gördüm ama emin değilim. Kaldır bakayım kafanı sen. Aynen öyle vallahi. Evet. Ha, bu da dişi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü o kafesi en son yerde kalanları hızlı hızlı topladık, attık içine bir arkadaşımızla.
Yem verdikçe bakıp yerine koyarım diye. Evet arkadaşlar, kümesimiz böyle. Bıldırcın, civciv, Çin bıldırcını sahiplenmek isteyen arkadaşlar açıklama kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan arayabilirler. Yorumlara kesinlikle ve kesinlikle fiyat yazmayın lütfen. Çünkü fiyat olarak cevap vermiyorum. Telefon numaramdan WhatsApp'tan veya arayarak ulaşabilirsiniz bana. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.